Cümleten selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi. Artık hafta başına geldik. Bayram tatili devam ediyor mu bilmiyorum ama okulumuzun tatili devam ediyor. Hani resmi işlerden dolayı söylüyorum. Okullarda devam ediyor bugün. Yarın okul var. Neler yapıyor canlar? Şöyle bir leğen dolusu sucuk çıkarttım. Bugün Rukiye görümcemgil çağırdım. Böyle böyle gelin beraber kahvaltı yapalım diye. Bir de kayınvalidemgil çağırdık. Onlar da gelecekler biraz sonra. Saat şu anda 9.30 mu? Yok, 9'u 10 geçiyormuş, yalan söylemeyeyim. Saat 9'u 10 geçiyor. Hasan da 11 gibi düğüne gidecek. Hasan da gitmeden hep beraber bir kahvaltı yapalım dedik. Çayımı koydum. Bir de yumurta haşladım canlar. Bilmiyorum yenir mi ama hani sucuk varken fazla şey olmuyor. Diğer malzemeler yenmiyor. Şunları bir doğrayayım. Büyük tavamda güzelce doğrayayım. Misafirler geldiği zaman pişireceğim. Çünkü soğuyor hemen. Bir de çabuk pişiyor zaten. Şöyle doğrayalım. Şöyle şöyle büyük büyük açsam, şöyle yaparız da koyarız. O zaman az oluyor. O da gitmez. Herkes doyasıya yesin. Böyle canlar. Bir de onlara tattıralım dedik. Bir bayramda ilk günü yedik sucuğu. Bir de bugüne nasipmiş. Vallahi dün yorulmuş muyum, hasta mı olacağım hiçbir fikrim yok ama tüm eklemlerim ağrıyor. Sanki böyle kopacak gibi. Belim, bacaklarım, sırtım, kollarım, yani aklınıza ne gelirse kopuyor şöyle, sanki hiç hareket etmeden dursam saatlerce durabilirim. O şekildeyim. Ama tabii ki de duramam yani. Tek evin tek insanısın. Merdivenlerimi süpürdüm, balkonumu süpürdüm, mutfağımı süpürdüm, fayanslarımı sildim. <sighs> Koridorumu sildim şurayı. Onun dışında ama diğer tarafları daha temizlemedim. Buralara da şöyle dün bayağı batırmışız. Mutfak dolabımı şuralarını düzenledim ya, altlarını. Şurayı normalde düzenliydi canlar. Sonra aklıma yatmadı. Bir daha dedim çıkarım, bir daha düzenleyeyim. Öyle oralarda uğraştım tekrardan. O yüzden illaki de batıyor uğraşınca da. Böylece ufak tefek temizliğimize başladık ucundan kıyından. Balkonumun camları silinecek. Ondan sonra evlerimin pencereleri silinecek. Çok fazla işlerim var yani. Bana göre pencere en büyük mesele. Hani yer silmektir, süpürmektir falandır filandır. Onlar iş değil ama evlerin camından da şey değil ama balkonunki çok fazla, bir de çok yüksek. Bakalım. Bugün mü yaparım, yarın mı yaparım? Artık nasıl olursa. Hı.
Bu sucuk videosunu attığım gün, yani yapılmış halini attığım gün bir tane izleyicimiz yazmış tarifini hani verseydiniz keşke gibisine diye de o an veremezdim çünkü bunu harmanladığımız, yoğurduğumuz yer çok kişi var orada arkadaşlar. Hani herkes de videoya çıkar çıkmaz gönüllü gönülsüz. Ay bu ne küçücük şey gibi dolanıyor. Böcek gibi de değil ki, sinek gibi neymiş bu? Şu küçük pencereden geliyor diye burayı bantladım. Şimdi de balkonun penceresinden geliyor. Küçücük küçücük böyle mıcık derik biz de. Git anam. Önce öldüreceğim seni vallahi. Bir de bunun tarifini de şöyle söyleyeyim sizlere. Tabii ki de iç malzemesine bağlı olaraktan, etine, şeyine bağlı olaraktan kimyon, karabiber, toz biber, mümkünse acı olması daha daha iyi oluyor toz biberin. Bir de sarımsak. Böyle rondodan geçirilmiş sarımsak, bir de tuz. Malzemeler bu şekilde. Aynı köfte şeyi gibi. Kimyon kattığın zaman zaten sucuğa dönüşüyor otomatikman. Öyle arkadaşlar. Ama söylediğim gibi biz miktar olarak da fazla yaptık. Hani böyle mesela böyle bir leğen dolusuydu. Ben onu şu an size tam tarif etsem sizinki belki daha fazladır, belki daha azdır. Bir de geçti artık. Bilmiyorum yapar mısınız, yapmaz mısınız? Çayım da kaynamak üzere bak. Hasan da ekmek almaya gitti canlar. Bir de civcivlerimize yem alacak. Yemleri bitti küçüklerimizin. Arka tarafta da fırınım çalışıyor. Hasan'ın tam saz çaldığı parmağı şu olması lazım. Şu parmağı. Tırnağının kenarı iltihap topluyor arkadaşlar. Neyden olduğunu anlamıyorum. Bir böyle temizliyorum. Tırnağını kesiyor. İşte oradaki iltihabı sıdırıyorum. İşte kan çıkıyor, onu temizliyorum falan filan. Ben de Hasan doktoruyum. <laughs> Onları hallediyor ama gel gelelim yine orası şiş duruyor ve çok ağrıyormuş. Batıyor diyor. Fırınıma bir tane soğan koydum. Orada közlenecek. Hasan'ın elini saracağım. Eski yaşlı ebem dedem usulü. Öyle diller ya. Ama faydası olur inşallah. Bakalım oradaki iltihabı toplarsa. Şimdi fırında közleniyor bakalım. Pişiyor soğan. Bütünce koydum. Doğramadım, şey yapmadım. Azıcık soğuttuktan sonra böyle içine parmağını getireceğim. Bir güzel sarıp sarmalayacağım artık. Ne yaparsa düğüne gidene kadar biraz dursun elinde. Çay demeyeyim. Şöyle elim hiç değmeden. Elimizle hallettik bak. Bir daha sucuk doğrayalım. Heh, tamam.
Şöyle. Bunu ilk yaptırdığımızda böyle bağırsağın dış şey var ya, şu zarı işte her neyse. O bir kötü koktu canlar. Bir kötü koktu. Dedim ki yani tövbe haşa yarabbim de keşke dedim yapmasaydım, yaptırmasaydım. Öyle şeyler geldi aklıma. Sonra o da durdukça geçti herhalde, ya ben alıştım ya da birbirine karıştı. Öyle bir şeyler oldu, bilmiyorum. Şunu doğradık mı tamamdır inşallah. Böyle ince ince doğradım. Piştiği zaman da bunu direkt tavayla ortaya getireceğim. Çünkü içinin yağsına bandırmak ya da böyle ekmeği bunun içinde sıyırıp da yemek daha mantıklı ve daha güzel oluyor. Şimdi belki öyle gördükten sonra şöyle yorum yazacak olurlar. Koskoca tavayla getirdiğinde insan öyle mi sunum yapar da, böyle yorumlar alabiliyorum bazen. Bilmiyorum arkadaşlar, biz bunun içindeki yağı ekmek bandırmayı severiz. Bunu sıcağıyla yemeyi severiz. Artık sizler nasıl seversiniz bilemem ama böyle. Hı. Çayımız da kaynadı, sucuk da tamam. Tamamdır. Ellerimi de bir yıkayayım. Biz yağlı yaptık. Bir de susadım. Aç karnına su içiyorum. Bir de midem bulanıyor. İçmesem de böyle yanıyor ağzım yüzüm. Allah'ım bismillah. Çayımı demleyelim. Üstünü çok atalım. Üstünü az doldururuz. Şöyle de yapalım. Tamam. Bismillah. Ne yaptın? Kazak mı giydiydin?
Ha?
Kazak mı giydin?
Anlamadım.
Kazak mı giymiştin diyorum.
He, bade giydim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Kamerayı ben çarptım herhalde, ondan dönmüş o tarafa.
Değil mi? Sen çok çevirmişsin.
He, çevirelim biraz şöyle. Farkına varmadım bir daha da.
Hepinize hayırlı hafta işleri arkadaşlar. Bugün bir hafta içi işçiler işine başladı.
Daha tatil vardır ama.
Yok, her şeyden vardır ya, bir şey olabilir. Memurlar bekle ama şey olur. Bizim arkadaşların başlamış berber sıralanıyor öyle. Şu iş nereden çıktı? İş olmasaydı diyor.
Aman diye.
Bizim berber var
Mustafa abi.
Olmasaydı diyor bu iş diyor. Olmasa da olmaz işte.
Olmuyor işte.
Hayatın düzeni.
Eve ekmek gidecek mecbur. Sana soğan koydum fırına.
Hani ne oldu? Daha gelmedi mi?
Bilmiyorum ki.
Hadi de ama bugün çok iş vardı.
Sütüm vardı canlar. Akşam süt çıkarttım. Yarım böyle, çok değil. 3 litre veya 2 litre anca. Onunla da bugün yoğurt mayalayacağım. İnşallah. Sen arada söyleyelim Basu. Evet canlar, kahvaltımızı yavaş yavaş hazırlıyorum ben. Annem de geldiler, ablam bir de şimdi geliyor.
Kumbara mı bu?
Yok, şey bankacı bu şey.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar, sizden haberim yok.
Bak, anahtarlı.
Evet.
Bu neymiş? Kumbara mı?
Evet.
Yüksel'in kumbarasıymış.
Kumbara yapmış onu. Dökülüyor ama.
Sen mi para yapmışsın lan Yüksel?
Bayramı.
İyi çok
Ben kutladım ben.
Biz de maşallah Yüksel.
Ben kutladım.
Ama senin de
Özgür kurbandan beri duruyor da.
Allah
Bu sene harcadı ya, onunla gidersin. Ben o şey parası.
Bayram kutlamayı unutmuş beni.
Yay.
Ne kadar?
Kutlamayı unutmuşsun diyor dinleyi sana diyor. Baban ne diyor?
Ama ben kutladım.
Sağ ol, senin de bayramın mübarek olsun.
Elmas alan gibi gelecek onlar da değil mi? Asibe Bey'in elması var ya.
Evet.
Onunla Ahmet'in işten gelecekler onlar için.
Herkes mi dedi?
Bayramımız kutlu olsun de gelince onları unutma, tamam mı?
Poğaça da var şunun içinde.
Bak orada anahtarı
Şunun altında.
Anahtar var.
Yemek yiyecek ama gitme.
Kartını
Çek. Kumbaranı çek.
Gelin, hoş geldiniz.
Gel.
Selam.
Aleykümselam.
Ele oğlan ne oldun lan? Gel.
Ne oldu lan? Bu şey
Şey var. Kapat onu.
Yok, hepsine uğraşıyorum.
He?
Ne sordun uğraşıyorum? Yüksel.
Sabah sabah mı? Bir saat yok.
Bizimki kapattı arkadaş.
Ya hele açtın, hele telefonu açın sen.
Çamaşır makinesi.
İşte arasam açardı.
O bak o hiç duymaz.
Bir daha seni aramayacağım. Hiç istemem.
Bahçede ya, değil mi? Bahçede.
Seni arayacağım.
O bahçede ben de
Bakma, düzgün bakma.
Sana kalıplık ettim bak. Kalıplık biliyor musun? Ne onun adı?
Kavga yapıyordu ya hani.
Şey.
Pazik pazik.
Pazik.
Evet, pazik.
Pazik ektim.
Yaprağını şey cacık yapıyorduk da şey bembeyaz şey koku oluyordu, onu da turşuya katıyorduk ya.
Pancar. Pancar mı?
He.
Pancar değil pancar.
Pancar değil la, pancar değil. Ama pancara benziyor ya.
Ha onu pazik.
Pancarın parası işte.
Pazik işte.
He.
Ha bu pazik.
Ve onu ektim. Bir de salataya atıyorlar ya hani. Kokulu ne onun adı? Ben onun kokunu yiyorum ya.
Nane mi?
Maydanoz mu?
He?
Maydanoz değil.
Kekik mi?
Yok lan yok, onlar değil la.
Şey dereotu.
Dereotu, dereotu.
Dereotu. Ha.
Dereotu da bu, dereotu ayrı dereotu.
Ha aşkım.
Bizim burada olur mu dereotu?
Nerede?
Bizim burada olur mu lan dereotu?
Dereotu.
Türkiye'de mi?
Evet.
Türkiye'nin her tarafında oluyormuş la.
Türkiye'de oluyor canım da burada.
Yok, Şimdi oluyor.
Her tarafında oluyormuş la. Ama davanı
Özcan abla da ekmiş de bitmiş ama.
Ne mi?
şöyle şöyle beyaz oluyor ya la.
Var.
Doğru.
Yiyorsun ya ondan sonra.
Giriyor geçtik.
Bilmiyorum ki.
Vallahi.
Olsun, ben oraya geçerim.
Görmüşsündür kesin var. Bilmiyorum dedim.
Hani.
Onu ektim, onu ektim.
Efe ne oldu Efe?
Efe merhaba.
Açtın mı?
Evet. Bayram mübarek olsun. Bugün dördüncü bayram ya. Efe.
Doğru arkadaşlar bu fiyatlarından da arkadaş az sonra.
Açtım hazırladım. Elimi öpmeye geldim elime.
Tamam. Ben dün geldim bulamadım arkadaş. Eve geliyorum.
Demek ki kayıp o zaman.
Ha?
Bir kayıp o zaman.
Geldim dün de video attım belki dinlenmez diye arkadaşlar bir de daha giderken düğüne giderken uğradım.
Rukiye'ye gittik, iki kere geldim deyince kaybettim.
Ben karşıma kaçtım hazırladım.
Neredeydin dün, hadi geliyorum dedim. Burası gelmedi mi dedim ben.
Geldim evde bekledim biraz. Vallahi pikniğe gittik sonra. Bunların haberi var.
Hemen hemen.
He.
Daha bize de bugün geliyor arkadaşlar Rukiye. Daha elimiz öpmedi.
Yok canım geldi. İki kere geldi.
Öpüştük ya.
Ne zaman
He.
Elini öptün
geliyor?
Vallahi geldi.
mü?
Bize de
He.
Maşallah maşallah.
geldiler ya.
Geldiler, buraya da geldik.
İyi yine de Allah'tan bayram bitmedi.
Geldi de evde oldu.
Bugün daha dördüncü bayram yani. Bayağı uzaklarda da arkadaşlar Belçika'dan gel.
Böyle annem halama götürüyor.
Selamünaleyküm
Belçika'dan
Ana, ana geliyor ama.
kardeşler. Hasan'ımızın, Cansu'muzun YouTube'una hoş geldiniz diyoruz.
Neyse. Gelin diyeceğiz. Akşama doğru gidelim
Bugün kahvaltıya geldik buraya. Allah izin verirse.
İyi yaptın, hoş olsun. Hadi sen
İşte yavaş yavaş ne varsa onu yiyecek. Sohbet ediyor şimdilik.
Ya he.
Çayımız demleniyor.
Daha ne olsun?
Yavaş yaşık kaşık.
Evet.
Yağlı kaşık.
Neyi?
İki İran stili var, batırdık Cansu'nun pecesinin önüne.
İran stillediniz.
He. O da şey tabanı toprağımış, üstünden çamurmuş olmadı.
Böyle domates stilleyeceğim ben de.
Vallahi.
Özcan'ın orada domates varmış. Bayağı kalabalık.
İyi stiller.
Bir bana etme var.
Ondan sonra Hatice'nin oradan marul stili getireceğim.
Ne? Hadi canım gel.
Onu stilleyeceğim.
Seninki tutmuş vallahi. Bir sıra stilledim.
Ablan işte bu domatese var şişi kaçmış.
Ne?
Ablan işte bu domatese şişi kaçmış.
Benimki de açmış.
Azlamış benimki ya maşallah.
Bizimki de açık.
Ah.
Benimki de açmış ki.
Adamlar var ya, önünde stillemişler.
Benim inşallah benim gibi.
Bir de tuttu mu?
Benimkilerin sanki büyümesi durdu gibi geldi anne.
Olur.
Benimkiler de açmış.
Nasıl böyle oldular?
Tuttuktan geri olur.
Peygamberlerim çıkmış.
Ne?
Vallahi mısırlarımız çıkmış.
Ben bunu aldım hiç
Ne?
He canım.
Maşallah.
Hasan'ın eline soğan közledim arkadaşlar, söylemiştim. Eli çok kötü.
Orada yok.
Şiit mi oluyor? Şu durna geçti.
Şiş şiş parmağında iltihap var, o da
Geçen durum var ya.
Gene giren
daha kötü olmuş.
Evet.
Ufacık şey. Bunda bana girdiydi. Geçen çıktım.
Hasan'ın Hasan'ın baksana bir temizliğim için
Geçen YouTube'da ne yazıyordu biliyor musun? Sakın şurada kemiği sıyırmayın. Ölümcül noktaya kadar götürüyor. Şurada şey hani şey çıkıyor da çekiyor ya.
Ne var?
Ha, o.
Zar zar zar.
Onu şeyle çakıyla kopardım diyor.
He, doğru.
Ondan mı koparıyor?
Mekin çektin. Çektim ondan sonra
Saçanı
Yo yo bu var ya bir tırnak batırı oldu.
Evet, tırnak girdi içine.
Ondan beri böyle içi iltihap birikiyor da soğan közledim.
Fazla kesin onun şeyi.
Oraya bir saralım bari.
O içine girdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ince mi olur ki bezin? Şimdi düğüne giderse orada rahatsız olur çıkarır. Burada sarıp durar düğüne gider.
Yine unuttum ben. Arada
Sıcak.
İnce mi sarı? Ekmeği yiyorsun sana.
Ama gideceğim dersen o zaman da sen orada rahatın yemem düğünde.
Önce
Arabadan dedim.
Şundan ye.
Sol elini yine.
Sen niye bakıyorsun?
Hasan yüzükleri nasıl çıkarmazlar? İlker üç tane yüzük çıkardı bir bulamadım. Şeye verecektim adalete yok.
Nasıl verecek anne bunu?
Haydi Ömer.
Sıcak. Elin yanar.
Bekle.
İçine öyle parmağını getirse de sarsak öyle.
Şey büyük değil mi?
Bez mi? He,
Sen şuradan hepsi de iyi olmuş ha.
İyi mi?
İyi.
Ben de sevdim he. Daha da tuzu pek yerinde olmuş.
Anne süpürge.
Senin mi bu suçun?
Hı hı.
Yağ kattın gene yağsın.
Azıcık damlattım, çok az. Kendi yağı çok zaten. He.
Cansu zıttı.
Çok az kattım yağı.
Kim ya elması?
Benimki çoğudu.
Buz mu geliyor?
Evet sen de yiyor değil mi?
Hani benim
Öyle diyorum ben mesaiye varacağım.
Niye?
Su soğuk zaten anne.
Anne o çay
Çıkmadı mı işte?
Yok niye çıksın?
Çıktı belli değil.
Yok yok çıkmam diyor. Yok yok.
Ne çıkmaz?
Akşam dolmuşlar.
Ne işte mi ince?
Vallahi.
Çok aşırı kalabalık orada diyor. Şey var ya, Makbule'nin İsmail'in kızı var ya.
Evet.
O bu bir daha kız varmış.
Dört tane aşırı dedi. Dört tane. Minibüsün içinde.
Bunlar mesai olmuş. Bunlar iyi çalışıyormuş.
Ne?
Ek para verilmiş, rica etmiş bazı.
Değil mi? İyi, iyi canım olsun.
Önce aramış da anneye gelmeyeceğim haberiniz olsun diye. Gelmesen gelmesen.
Akşamdan mı oradaydı?
Ve böyle gececiydi.
Aman yazık nasıl dayanıyor ki?
Yorgan götürdü. Bir iki saat uyun burada demiş, oturdu o yüzden. Sonra da geri devam edilmiş.
İyi.
Sanki bu ev ödüncünü örüyor da.
Ömer bekliyor.
İşte kumbaram da iyiymiş o.
Yüksel icat yapıyor.
Nasıl?
Türlü türlü icat var bu adamın.
Adam akşam oraya kahve içmeye gidiyorlar.
Şey açık kız.
Olsun bir şey mi?
Yok kapanacak.
Şey diyor değil mi? Dinlenme tesisi.
He orada kalabalık oluyor ya.
Biz şeye gittik.
Kahve almış biri.
Kangal'a diyor o tarafa gittik de nasıl otobüste şeyler doluydu.
Biri kahve almış ne oğlum kahve dedim de. Stada gidiyor oraya dedi kahve içmeye.
Sıcak oluyor.
Ha, öyle koy bari içine. Şöyle koysun. Sen de öyle dola.
Getir Hasan.
Hinci.
O yana var baban yanına.
Hinci dedim, hinci nasıl yiyeceğim dedim.
Tamam hadi bakalım. Az sonra da düğüne gideceğim kalır ama. Bir de soğuk.
Cicağına mı olur ama?
Sen bilin valla.
Cicağın olsun öyle
Ben de sen
Al.
O da var Cansu baban yanına.
Bunu kardeş, bunu akşam yapacak, sabah da evinde duracak bu. Hani?
Sıcakmış ama.
Elini çeken olmadı.
Bunu ben yiyeyim, bunu şunu da ben yiyeyim ya.
Ne yiyeceğiz soğan?
Soğan yaktı kız.
Ha.
Olmadı Hasan.
Niye?
Çünkü parmağını çekip tutuyorum öyle yakın
Sen oraya git babanın yanına git oraya.
Halamı götürdü mü?
Sıcak ama.
Gelmişler.
Sıcak olacak Şuraya getirelim.
Yakıyor ama.
Su, o cicağını koydun mu şeyde Hasan?
Oraya kadar geçtikten sonra.
İyi halamı iyi gördüm. İnci gördük de. Bize gelecekler ekmek yemeye tahmin işte yatıyormuş ya. Biz Hasan'dan orada yemedik, siz gelin.
Az su iç, az su iç, az su iç. Hı, hı, abi. Ağzı dolu.
Babam şu elini çek.
Bir de su mu içecek? Ben de mi içeceğim?
Niye de baktın?
Yüzüyle dola orayı, yüzüyle dola orayı. Diyemedim. Soğanın otu alınacak kaldı. Sizin orada. Akşam arıyordum, dümene diye şu ülkeler gelmiş geri kaldı.
Ya gitmeyin buraya gelsinler dedik. Durmadılar da.
Ya aşk oluyor.
Yok, onlar gidiyor. Onlar gitti. Çay içtiler gitti.
Şimdi bir de saz çalmaya girişirsen hiç elinde durmaz. O yüzden.
Bunlar böyle biraz.
Şey,
Cansu yenge beni ehliyette çalıştırsın bari Leyla'yı çalıştırdığım gibi.
ama çalıştırın en sevdiğim. Ehliyet yazdım defterimi buldum onu bileyim de ondan da oku.
Değil mi?
Bir tane bize evde be.
Not aldım ama ben bir şeyler kısa kısa.
Ha.
Çok videolar izledim hepsinden çok not aldıydım. Ben yazarak öğrendim. Bilmem sen nasıl aldın da. Ben yazdım aklıma giriyor.
Aman lan.
Ben de okuyunca.
Akşam balkonun biraz
Bunun içinde bir şey eksik gibi geldi bana şu kadar ya.
Ne çocuğum? Al Hasan.
Biber.
Biber acısı mı az?
Adam biber biber.
Ha, çocuklar ha.
Yok, çocuklar.
He, hiç aklıma gelmedi vallahi. Da çocuklar yiyemez hiç acı yapmadım ben şeye. Çok az yaptım.
Ben yerim.
Ömer yiyemiyor diyor. Da
Ömer nasıl yapıyoruz?
Gitti baba.
Biz
Nerede? Ne yapsın?
Değil mi?
Niye bak.
He?
Ben biberim çok attı.
Ben benimki iyice acı.
Bunlar çok
Yok sucuklar değil canım.
Evet.
Ayrıyetten yani biber kızartsaydım dedim ya. Acı
Olurdu vallahi.
O var diyor uzatmadı.
Sevemiyorum.
Dur anneciğim bir çay dökeriz tatlım.
Aa, bir tane buz bile geliyor ya.
Böyle iyi bir su içesim var. Hiç canım ekmek istemiyorum.
Sen bilmiyor musun?
Ne bileyim, hasta mı olacağım?
Bir hamur yoğurmuşsunuz Cansu annenin nesi.
Hayırlı vesile olsun.
Rüyamda.
Açık bir kötü ev oluyor. Daha onun tepesine çıkıyor.
Evet.
Oradan bir şey alıp gidiyor. Senin defterlerini hep götürdü.
Allah Allah.
Sonra o yandan avratlar geliyor. Tahtaları diyorum ters devir Cansu'nda çizmesinler diyorum. Şey yerine. El mantı kesecekler.
Tahtanın üstünde.
Onlar bir çıkınca gördüm.
Hayırlı vesile
Yine artık oluyor aynı. Herakların orada.
Ama değil mi anne?
Biri yanıyorsun, sen suya yediriyorsun.
Ben de böyle çanta şeyim paramı kaçırıyorlar.
Param mı açılır?
Ne kaçırıyor?
Böyle herkes rüya koymuş arkadaşlar.
Hele gidiyorum şeyim bakıyorum böyle. Ehliyet şeyim cebimde duruyor, ona bakıyorum böyle.
Ömer de böyle yanlış fark etmiş rüyasında.
O da
Ben de rüyamda ne gördüm?
Geçen adamın biri cüzdanını almış cebine koymuş. Karısına demiş ki lan demiş cüzdanını çıkar. Kimliği koymuş ben sayesinde. Yok canım demiş bir şey olmaz demiş. Bir de geliyor yolda durdu. Ya hayrola dedi. Cüzdanı çaldırdım.
Yok.
Başı bak. Oranın kimliği.
O zaman canlar bizlere afiyet olsun. Ben Ömer'i de bir getireyim.
Ne kadar paran var diye.
Elime koluna sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Kardeş parayı alın.
Tekrardan herkeslere hayırlı akşamlar dilerim. Kıymetli izleyicilerim. Annemgile doğru geldim. Şöyle burayı da. Gündüz annemle beraberdik, Yasemin annemle. Asma yaprağına baktık oraya oraya derken ondan sonra evime geldim. Tavuğumu cücüğümü doyurdum, köpeklerimi doyurdum. Köpeklerin önündeki pasağı işte altlarının pisliğini sağ solunu temizledim. Şimdi de burada kayınvalidem bir tarafına bir bakalım ne yapmışlar dedik. Öyle canlar. O zaman herkeslere hayırlı akşamlar dileriz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dost kalın. Kendinize iyi bakın inşallah.